Mersin'in Mut ilçesinde bir obruğa, Yörük Kaymakam Muammer Köken Obruğu adı verildi. Hacıahmetli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Yunus Emre Kaya, geleneksel yöntemlerle üretilen Kızılova Yaylası Obruk Peyniri'nin tanıtımında iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yıllarında ilçe kaymakamı olan Muammer Köken'in önemli katkı sunduğunu söyledi.
Ahmetli Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Yunus Emre Kaya, iki bin on dokuz iki bin yirmi bir dönemi Mut Kaymakamımız Sayın Muammer Köken'in ilçemize ve köyümüze yapmış olduğu hizmetlerden dolayı özellikle köyümüzde gerçekleştirdiğimiz Kızılova Obruk Peyniri üretim projemize vermiş olduğu desteklerden dolayı kendisinin Antalyalı olması sebebiyle Yörük Kaymakam olarak anılmasından dolayı bölgemizde bulunan peynir obruğumuza Yörük Kaymakam Obruğu ismini verdik. Şimdi obruk daha önce de vardı ama kullanılmayan, atıl vaziyette olan bir yerdi. Zaten bulunduğu alan kayalık. Yani yaya haricinde giriş çıkış yapılamıyor. Ama en azından obruğun yakınına kadar bir yol açma çalışması oldu Sayın Kaymakamımızın sayesinde. Orada bir teleferik sistemi kuruldu. Obruğun içerisinde yapmış olduğumuz projeyle obruğun içerisinde iyileştirme çalışmaları yapıldı. Kapı, raf gibi, orada güvenlik kamerası, işte aydınlatma gibi eksikleri tamamlandı. Onun akabinde de kullanılmaya başlandı. Bizim bölgemiz zaten obruklarıyla, hani doğal kaya içi obruklarıyla meşhur bir yer. Burada insanlar yüzyıllardır peynirlerini obruklarda soğuklatıyorlar. O dinlenme, fermente olma süreci, dinlenme, fermente olma süreci obruklarda e, tamamlanıyor. Bu projenin zaten e, obruk kalbindeydi. E, Sayın Kaymakamımızın da burada projeye, yani bir tek buradaki projeye değil, Mut genelinde bir yıllık bir süreçte on beş adet e, proje gerçekleştirdi. İlçemiz adına, adına teşekkür ediyoruz. E, köylülerimiz, köyümüz adına da teşekkür ediyoruz.